Alerinit genellikle alerjik rinit, ürtiker, göz alerjileri gibi durumların tedavisi de kullanılmaktadır. Alerinit genellikle ağız yoluyla alınır ve genel kullanım yönergelerine uyulması önemlidir. Dozaj, yaşınıza, tedavi edilen duruma ve ilacın cinsine bağlı olarak değişebilir. İlaç kullanımı sırasında herhangi bir yan etki veya alerjik reaksiyon görürseniz hemen bir sağlık profesyoneli ile iletişime geçin. Alerinit kullanılması herkes için farklı yan etkilere neden olabilir. Uykululuk veya halsizlik, baş ağrısı, ağız kuruluğu, mide bulantısı, karın ağrısı, ishal, burun kanaması, iştah artışı, kusma, sinirlilik veya sinirli hissetme, dikkat eksikliği, karışıklık, cilt döküntüleri, kaşıntı veya kurdeşen, anormal karaciğer fonksiyon test sonuçları, kalp çarpıntısı veya hızlı kalp atışı gibi. Alerinit, Türkiye'de bulunmakla birlikte S G K tarafından geri ödeme kapsamındadır. Alerinit film tablet beş miligram yirmi tabletlik ambalaj perakende satış fiyatı kırk dört virgül altmış sekiz T L'dir.